Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar otuz Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle kutlama mesajı yayınladı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, yurtsuz bırakılmak istenen Türk milletinin esir edilemeyeceğini ve bağımsızlığından asla vazgeçmeyeceğini, emperyalist güçlerin desteklediği Yunan ordusunu otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide ezerek bütün dünyaya bir kez daha gösterdi. Kimsenin beklemediği bir anda yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan büyük taarruz yüz bir yıl önce otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide zaferle sonuçlandı. Hayal peşinde koşan, işgal ettiği Türk yurdunda millete zulüm eden Yunan ordusu hak ettiği dersi aldı ve denize dökülene kadar kovalandı. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve milletin bağrından çıkan Türk ordusuyla kurmayı planladığı modern Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini bu zaferle attı. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından İstanbul'u işgal için gelen savaş gemilerini gördüğünde geldikleri gibi giderler diyerek teslimiyetin asla kabul edilmeyeceğinden ve milletinin elde edeceği zaferden daima emin olduğunu ortaya koyan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşları ile şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, saygı ve minnetle anıyor, ulvi hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum.